Aile Okulu. Merhaba, ben Zeynep. İşte benim ailem ve Aile Okulu. Biz mutlu bir aileyiz. Çünkü Aile Okulu her zaman yanımızda. Aile Okulu'nda neler mi var? Aile içi iletişim, anne baba ve çocukların görevleri, çoklu zeka kuramlarının öğrenme üzerinde etkisi, dikkat eksikliği problemi ve çözümü, hiperaktivite nedir, çözümünde nasıl bir yol izlenebilir, çocuklara sorumluluk kazandırma yöntemleri, iletişim becerilerini geliştirme yolları, sınav stresi ve not kaygısı nasıl yenilir, okul çağına gelen çocuklarda okul korkusu nasıl giderilir, etkili anne baba olmanın altın kuralları, başarıya giden yolda aile bireylerine düşen görevler, küçük yaşta çocuklara özgüven kazandırmanın önemi ve yöntemleri, ergenlik dönemi sorunları ve bu dönemde anne babalara düşen görevler. Evimdekiders.com Aile Okulu tüm anne babaların yanında.